Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben eğitim geliştirme uzmanı Ahmet Özbay. Arkadaşlar, robotlarda önemli bir konu olan döngüler konusuna devam ediyoruz. Bir önceki eğitim videomuzda for next döngüsünü görmüştük. Şimdi bu eğitim videomuzda da if then şartlı döngüsünü göreceğiz. Hatta for next ve if then'i aynı anda kullanacağız ve daha önce yapmış olduğumuz eğitim videolarında kullandığımız komutları da karıştırıp farklı bir uygulamayla size döngüleri göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi programımızı yazmaya başlıyoruz. Öncelikli olarak tıpkı diğer videolarda olduğu gibi burada daha önce tanımlamış olduğum P1 ve P2 pozisyonlarının hareketlerine bakalım arkadaşlar. Evet, P1 pozisyonu ve P2 pozisyonunu şu anda tekrar burada seyrediyorum. Evet. Şimdi programı yazmaya başlayayım. Yine MVS komutunu kullanacağız. Bu sefer dairesel hareket yapan komutumuzu da kullanacağız ama dilerseniz dairesel hareketi yapmadan önce o dairesel hareketlerin de pointlerini bir belirleyelim arkadaşlar buradan. Buradan Extras'a geliyorum. Online Management'tan Jog Operation'a geldim. Şöyle robotumu bu sefer P2 ve P1'den farklı bir noktada konumlayacağım. Hızını biraz daha arttırıyorum arkadaşlar. Şöyle robot biraz farklı bir noktaya gelsin. Mesela burası benim o dairesel hareketimin, şöyle biraz daha geriye alayım robotu. O dairesel hareketin birinci noktası olsun. Extras'a geldim arkadaşlar. Şuradan PC'yi aldım. Current Position dedim ve benim 10. pozisyonum point noktam, birinci point noktam. Bu benim birinci pozisyonum arkadaşlar. Şöyle bunu da tekrar Extras'tan şöyle PC'yi aldım. Current Position dedim. Bu benim ikinci pozisyonum.
Bu da benim Extras, Online Management, PC'yi aldım. Current Position dedim. Bu da benim 12. pozisyonum arkadaşlar. Yani 3 tane burada o dairesel hareketi gerçekleştirecek point noktası, yani pointlerini belirledim arkadaşlar buradan. Şimdi burayı kapattım ve programımı artık yazmaya başlıyorum. Şöyle 10. satır, hatta 5. satırdan başlıyorum arkadaşlar. For next döngüsü çalıştıracağım için yine burada bir değişken tanımlıyorum ve değişkenin içeriğine başlangıçta 0 olarak girdim. 10. satırda artık burada for döngümü başlatıyorum arkadaşlar. Şuradan M1 eşittir 1 ile başlıyorum. To 5. 5 kere say. Ve her adımda bir kere arkadaşlar. Step 1 dedim. Buradan 20. satıra gidiyorum. MVS P1 virgül eksi 100 10 santim yukarıda kal. 30. satırda MVS P1 dedim arkadaşlar. Araya bir zaman gecikmesi vermeyeceğim. MVS P1 dedim ve 10 santimetre güvenli noktadan MVS P1'e iniyorum. 40. satırda MVS tekrar P1 virgül tekrar bir yukarı çıkıyorum arkadaşlar. 50. satıra geçiyorum. MVS P2 virgül eksi 100 dedim. Bu sefer P2'nin güvenli noktasına gittim. 55. satırda MVS P2 diyorum. MVS P2. 60. satırda tekrar MVS P2 2 virgül eksi 100 dedim ve güvenli noktaya gittim arkadaşlar. Bu hareketleri yaptıktan sonra 70. satırda şöyle bir for next döngüsü kontrolü gerçekleştireceğim. Yine msum msum artı 1 dedim. Yani her hareketi 1 ekledim arkadaşlar. Ve buradan next 1 demeyeceğim. Yani for döngüsünde biliyorsunuz next 1 komutu kullanılıyordu. Ve next 1 komutunda ne yapıyordu? Tekrar for döngüsünü başlatıyordu. Ama next 1 demeyeceğim. Bu sefer burada sorgulama yapacağım. 80. satırda if diyorum. Eğer M1 eşittir 3 ise, yani 5 kere sayıyor. O 5'in içerisinde 3. adımda sorgulama gerçekleştiriyorum. Then diyorum arkadaşlar. Then yıldız start diye bir döngüye git diyorum. 85. satırda yıldız start diyorum.
Yıldız start. Burada 86'dan itibaren başlıyorum. MVR P10 dairesel hareket yapan videoyu izlerseniz sevinirim arkadaşlar. P10, P11, P12 dedim ve o yarım dairelik hareketi burada gerçekleştirdim. Dilerseniz burada bunu da döngüye sokabilirsiniz ama ben işlemi daha fazla uzatmayacağım. Bu komutu gerçekleştirdikten sonra bu sefer işte next M1 diyorum. Yani tekrar M1'e git ve tekrar saymaya başla. Aslında burada 5'e kadar saymayacağız. Robot for döngüsünün içerisindeki o 5 hareketliliğin içerisinde 3. hareketinde, 3. döngüsünde if'e girecek. If'te farklı bir komut çalıştıracak ve o farklı komuttan sonra da arkadaşlar artık 88. satırımızda programımızı bitirmiş olacağız. Evet, şimdi programımızı bir derleyelim. Gördüğünüz gibi 0 hata ve 0 uyarı çıktı. Programa geldim. Şu iki pozisyon ve MB4'ü download ediyorum arkadaşlar. Robotuma yükledim ve program seçeneğine geldim. Birin üzerine geliyorum ve Start Cycle diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem for döngüsünü hem de if döngüsünü daha önce videosunu çekmiş olduğumuz bu sefer MVR komutunu da ekleyerek göstermiş olduk. Robot 3 hareketinden sonra gördüğünüz gibi burada MVR komutunu işletiyor arkadaşlar. Döngüler çok geniş bir konu. Farklı döngüler de var. Ama ben en çok kullanılan if ve for next döngüsünden bahsetmiş oldum son iki videomuzda. Bundan sonraki videomuzda da bir robot uygulaması yapıp artık endüstriyel robotlar serimizi bitireceğiz ve artık farklı marka robotlarla eğitimlerimiz devam edecek arkadaşlar. Coşkunöz Eğitim Vakfı'nın birbirinden faydalı eğitimlerini takip edebilmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Konuyla alakalı sorularınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.